Ha, bu Cihan.
Geleceğim dört.
Sayın Bakanım önceki tanımamış sizi.
Tanımadım. Tahmin ettim ben. Tahmin ettim. Bir de kalabalığı gördü, şaşırdı. İyi akşamlarınız olsun. İyi seneleriniz olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi seneler. İyi seneler.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Nasılsın?
Çok şükür.
İyi misin?
Siz nasılsınız?
Bereketli mi?
Misafir oluyoruz. Ee, yılbaşı gecesi Sayın Bakanımız geldiğinde e, tabii ki Mümin abi kendisini tanıyamamış olmalı ki e, bir sıkıntı yaşadık. Fakat geldik şimdi, çayı da var, her şeyi de var. Sağ olsun bizi e, evine konuk etti bugün.
Evet.
E, ve e, belki söyleyeceği şeyler de olabilir. Biz çayını yudumlarken sözü Mümin abiye bırakıyoruz. Teşekkür ederiz bizi ağırladığımız için.
Afiyet olsun abi.
Eşimiz, annem hep beraber e, buraya geldik.
Hoş, hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Tam bir Edirneli Mümin abi.
Ya, muhakkak tabii.
Misafirperver, e, iyi niyetli, iyi kalpli birisi. E, sözü kendisine bırakıyoruz.
Evet. Ben yani kusura bakmayın. Yani ben tanımadığım için ne diyeceğimi şaşırdım yani. Ondan sonra yani söylenecek bir kelime bulamayayım yani. Çok affedersiniz, kusura bakmayın yani, özür dilerim. Yani buyursun gelsin, kapım her zaman herkese açık. Ya olay, ben balkondan baktığımda burada zannettim ki yani bir kavga var gibilerde yani şey olarak ben bilsem çağırmam bakanı, açıp inip aşağı kapıyı açarım ona, bakana sarılırım yani. Ne koskoca bakanımıza kapıyı bir çayı mı esirgeyeceğiz yani?
Bazen basireti bağlanıyor ama insanın.
Ya işte insanlar böyle oğlum.
Endişelenebiliyor.
O zaman
Yok tanısam ben çiftçilik yapıyorum.
Edirne'ye geldiğinde evinize davet ediyorsunuz.
Muhakkak tabii. Buyursun gelsin. Özür dilerim ondan yani.
Mümin amca, konu çay olduğu için.
Heh.
Alo Sayın Bakanım.
Çayımız var yani. Buyursun bak.
Ee, şimdi e, değerli Mümin abimizle beraberiz.
Çayımız var, buyursun gelsin bakalım.
Ee, sizi tanıyamamış tabii e, geçen gece. Ee, bir saniye sesinizi dışarıya veriyorum. Kendisi de burada.
Peki ona bir, bir ara geldiğimizde uğrarım. Şimdi meclis açılıyor, istersen bir selam vereyim hemen şey.
Tamam, şu an dinliyor.
Bakanım bekleyeyim seni. Buyur gel, kusura bakma. Özür dilerim bakanım, bekleyeyim bak.
Ee, yok ya, geliyorum, sen merak etme, hanımla geleceğim.
Buyur, kapım herkese açık. Herkese.
Tamam tamam tamam.
Beklerim bak bakanım, gelmezsen kızarım.
Tanıyamadım da tanıyamadım da.
Gele, geleceğim geleceğim geleceğim.
Tanıyamadım da seni o kadar şeyde.
Kusura bakma, ben seni tanıyamadım hani çıkaramadım. Ben zannettim bir kavga gürültü var zannettim ben, onun için şey yaptım.
Tahmin ettim. Ben ben de arkadaşlara
Ama geçtikten geçtikten sonra fark ettim ama iş işten geçti. Gelip de hanım hatta git dedi bana, özür dile kahvede dedim, ben gidemem, utandım.
Sayın Bakanım, yalnız çay çok lezzetliymiş. Siz çayı kaçırmış oldunuz.
Buyurun gel çayımı için.
<laughs>
tamam geleceğim geleceğim.
Allah razı olsun. Kolay gelsin Sayın Bakanım.
Sağ ol bakanım, kolay gelsin.
İyi görevler, sağ olun.